Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bu hayat bilgisi dersimizde oyun alanındaki araçları güvenli bir şekilde nasıl kullanmamız gerektiği üzerine konuşalım. Çocuklar, yakın çevremizde oyun parkı var mı? En yakınınızdaki oyun parkında hangi araçlar bulunuyor? Peki bu oyun araçlarını kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? Sizler bu sorulara cevap ararken yavaş yavaş konumuzun anlatımına geçelim. Okulumuzun bahçesi, çocuk parkları ve spor alanları oyun oynamamız için güvenli yerlerdir. Ancak güvenli yerlerde bile oyun oynarken dikkatli olmalısınız. Buralardaki oyun araçlarını amacına uygun olarak ve güvenli bir şekilde kullanmalısınız. Düşme, çarpma, sıkışmadan kaynaklı kazalara yol açacak davranışlardan kaçınmalısınız. Güvenli oyun alanı dışına kaçan bir topun peşinden koşmamalısınız. Çocuk parklarındaki oyun araçlarını kullanmadan önce mutlaka kontrol etmelisiniz. Bu araçları pek çok kişi kullandığı için zamanla yıpranmış ve bozulmuş olabilir. Bu nedenle güvenliğimiz için oyun araçlarımızı kullanmadan önce kontrol etmeliyiz. Güvenli değilse kullanmamalıyız. Tehlikeli alanlara kaçan oyun araçlarımızın peşinden gitmemeliyiz. Buna örnek verecek olursak, resimde gördüğünüz gibi topun topumuz yola kaçmışsa topun peşinden koşmamalıyız. Bu çok tehlikeli bir davranış olur çocuklar. Bisiklet, kaykay, paten ve kızak dikkatle kullanmamız gereken oyun araçlarıdır. Bu oyun araçlarını güvenlik önlemleri almadan kullanmamız da kazalar sonucu yaralanmamıza neden olabilir. Öncelikle bisiklet, kaykay, paten ve kızağı koruyucu giysilerle kullanmamız gerekir. Kask, dizlik, dirseklik ve koruyucu gözlük takmamız düştüğümüzde yaralanmamızı önleyebilir. Ancak sadece koruyucu giysiler güvenliğimizi sağlayamaz. Bu araçları uygun yerlerde ve dikkatli kullanmamız da gerekir. Aksi halde sadece kendimize değil, çevremizdeki kişilere de zarar verebiliriz. Bisiklet, kaykay, paten ve kızağı bu araçlar için ayrılmış alanlarda kullanmalıyız. Güvenliğimiz için bu araçları hızlı kullanmaktan, bu araçlarla uygunsuz hareketler yapmaktan kaçınmalıyız. Görme ve görülme azaldığından bu araçları geceleri kullanmamızın tehlikeli olacağını da unutmamalıyız. Evet, konumuzu öğrendiğimize göre konumuzla ilgili etkinliklerimize geçebiliriz. Evet, ilk etkinliğimiz doğru yanlış etkinliği. Cümleleri okuyalım. Birlikte doğru mu yanlış mı karar verelim. Evet, oyun oynamak için yakın çevremizdeki oyun alanlarını tercih etmeliyiz. Evet, e, oyun alanlarını tercih etmeliyiz. Bunlar bizim için daha güvenli alanlar olacaktır.
İkinci cümlemize baktığımız zaman çocuk parkları ve spor alanları oyun oynamamız için güvenli yerlerdir. Doğru. Caddeler, sokaklar güvenli yerler değildir ama çocuk parkları, spor alanları ya da okul bahçeleri bizler için daha güvenli alanlardır. Üçüncü cümleye baktığımız zaman parklardaki oyun araçlarını amacına uygun kullanmamız gerekir. Ve çocuklar parklardaki oyun araçları oynam- oynamak amacıyla yapılmıştır. Buralara zarar vermek yerine oyun oynamak amacıyla kullanmamız gerekir. Yani amacına uygun kullanmamız gerekir. Doğru. Do- dördüncü cümleye baktığımızda oyun alanlarındaki araçları kullanırken düşme, çarpma, sıkışma gibi kazalara karşı dikkatli olmalıyız. Bunu konumuzu anlatırken de söylemiştik değil mi? Bunlara karşı dikkatli olmalıyız. Doğru. Sonraki cümleye baktığımız zaman bisiklet kullanırken kask takmamız çevremizi görmemizi engeller demiş. Hayır, kask gözümüzü kapatan bir özelliği yok. Aksine kafamızı düşmelere karşı koruma amaçlıdır. O yüzden bu ifade de yanlış bir ifade olacaktır. Görmemizi engellemez. Aksine bizi korur. Diğer bir cümleye baktığımız zaman kaykay ve paten kullanırken hız yapmamız tehlikelidir. Evet, bu ürünleri hem düzgün bir şekilde kullanacağız, hem yavaş kullanacağız, hem de koruma malzemeleriyle kullanacağız değil mi? Bu yüzden bu ifade doğru. Hız yaparsak tehlikeli olacaktır. Son cümlemize baktığımız zaman güvenli oyun alanından kaçan topun peşinden koşmamız gerekir demiş. Oysa bu çok tehlikeli demiştik değil mi çocuklar? Hatta örnek vermiştik. Oyun alanında oynayan bir çocuğun topu yola kaçıyordu. Diğer arkadaşı onu durduruyordu. Yani ne yapmayacağız? Topun peşinden kesinlikle koşmayacağız. Bu ifade koşmamız gerekir dediği için yanlış bir ifadedir. Biz bunu yapmayacağız. Evet, diğer bir cümleye bak, diğer bir etkinliğe baktığımız zaman boşluk doldurma etkinliğimiz var. Cümleleri okuyalım. Doğru ifadelerle tamamlayalım. Evet, ilk cümlemiz. Kaykay kullanırsak dirseklik, kask ve nokta nokta takmalıyız. Ne takmalıyız? Kaykay kullanırken dirseklik güvenlik malzemesiydi. Kask yine bizim için güvenlik malzemesiydi. Bir de dizlik var değil mi? O zaman dizlik de takmalıyız. Evet. Kask, dirseklik ve dizlik, bunlar bizi güvenli bir şekilde koruyacaktır. İkinci cümlemize baktığımız zaman oyun araçlarını kullanırken nokta nokta hareketler yapmamalıyız. Tehlikeli hareketler yapmamalıyız çocuklar. Buraya da hemen tehlikeli ifadesini yerleştiriyoruz. Tehlikeli hareketler kesinlikle yapmıyoruz. Üçüncü cümleye baktığımız zaman parklarda oyuncaklara Vermemeliyiz demiş. Ne vermemeliyiz? Zarar vermemeliyiz değil mi? Bunlar ortak kullanım alanlarıdır. Biz de zarar vermeyeceğiz. Kullanan diğer insanlar da zarar vermeyecek ki daha uzun süreli ve daha güvenli kullanabilelim. Diğer bir cümleye baktığımız zaman bisiklet sürerken yapmamalıyız. Ne yapmamalıyız çocuklar? Bisiklet sürerken hız yapmamalıyız. Tehlikeli hareketler de yapmamalıyız ama buradaki ifademiz hız olduğu için bunu yerleştiriyoruz. Diğer bir cümlemize baktığımız zaman şöyle biraz uzatalım. Heh. Oyun alanına çıkan topun nokta nokta gitmemeliyiz. Az önce de söyledik çocuklar. Oyun alanının dışına çıkan topun peşinden gitmemeliyiz. Bu çok tehlikeli. Hem bizim için tehlikeli hem oradan geçen araçlar için tehlikelidir. Buna çok dikkat ediyoruz. Peşinden gitmemeliyiz. Evet, bu konumuz da bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin, güvende kalın.